Karaköprü ilçesinde cip ile ticari taksinin çarpışması sonucu meydana gelen kazada bir yolcu yaralandı.
Kaza gece geç saatlerde Karaköprü ilçesine bağlı GAP Bulvarı üzeri Balıkayağı Kavşağı'nda meydana geldi. Alınan bilgiye göre merkeze doğru seyir halinde olan henüz sürücüsünün ismi öğrenilemeyen 63T 0320 plakalı ticari taksi, Balıkayağı Kavşağı'nda dönmek isteyen 34 GFT 001 plakalı cipe yandan çarptı. Meydana gelen kazada ticari takside yolcu olarak bulunan bir kişi yaralandı. Yoldan geçen diğer sürücülerin ihbarı üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Ticari takside yaralı olarak çevredeki vatandaşlar tarafından kurtarılan yaralı yolcu sağlık ekiplerine teslim edildi. Yaralı daha sonra sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından Mehmet Akif İnan Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Acilde tedavi altına alınan yaralı yolcunun sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi.
Hadi bekleme yapma.
Kazaya karışan araçlar trafik polislerinin incelemesinin ardından çekici yardımıyla yoldan kaldırıldı. Kazayla ilgili soruşturma sürüyor.